Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu dersimizde Center Line yani eksen çizgileri, merkez çizgilerini oluşturduğu komutları göreceğiz. Ee, bunun için bir parçamızı tekrardan çağıralım. Şöyle çekeyim. Diyorum ki bunu kopyala. Yine dört tane yapalım arkadaşlar. Yetmezse bir tane daha ekleriz. Evet, ilk komutumuz olan hangi komut? Bakalım Center Line komutu. Center Line komutunu tıkladığımda arkadaşlar bakın benim burada dairelerim var. Ee, ben bu daireleri seçtiğimde bunların merkezlerini otomatik olarak e, Center Line oluşturuyor arkadaşlar. Bakın merkez çizgilerimi oluşturdu. Şimdi ikinci komut olarak hangisi? Center Line with Reference diyor. O şudur arkadaşlar. İşte diyorum ki bu deliğimi buna göre referans yap. Seçtim. Bakın bu deliğimi bu dairenin merkezine göre e, referans aldı. Hatta şöyle yapalım. Bunu merkezine göre sanki şu şekilde döndürme, hatta bunu şeylerde çok fazla kullanırız. E, döndürerek çoğaltma yaptığımız deliklerde arkadaşlar kullanılır bu özellikle. Ona dikkat edelim. Şimdi üçüncü, hatta şunu ben sileyim. <clears throat> Ya da silmeme gerek yok. Diğer çizimde yapalım arkadaşlar. Üçüncü seçeneğim olarak e, thread seçeneğim var. Benimkisi hangisi e, thread deliğimde arkadaşlar? Buydu. Bunu seçtiğim an e, vida deliğimi oluşturmuş olur. Hem de merkez noktasında yerleştirmiş oluyor. Diğer bir komutum e, thread with reference. Az önceki komutla aynıdır. Diyorum ki bunu buna göre diyorum referans yap diyorum. Hem de e, vidasını oluştur dedim. Bu şekilde yapma seçeneğimiz de mevcut. Şunu arkadaşlar sonradan göstereceğim. E, son seçeneğimizi görelim. Axis line e, and center line diyor. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. E, bu şunu yapar. Bu delik ile bu deliğin arasına e, hem ikisinin merkezden geçecek bir eksen atar, hem de dairelerin merkezine eksen çizgilerini oluşturmuş olur. Bunu tekrarlayalım. Bir de bununla bunu yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki delik arasına hem eksen çizgisi atıyor merkezlerinden geçen, hem de merkez çizgisine dik olacak şekillere referans çizgilerini de yerleştirmiş oluyor.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar diğeri için şöyle bir parça açayım. Evet, şu dairesel parçamı açtım. Ve dedim ki drawing'e geldim. Bu parçayı da çağıralım dedim. Bir de bunu ben e, tam kesit alayım. Evet arkadaşlar, normalde bu nasıl bir parça? Dairesel bir parça. Yalnız bunun içi bu şekilde baktığımızda kare de olabilir. E, dairesel de olabilir. Yani bazı resimlerde arkadaşlar şu görünüşü koymuyoruz. Direkt bu görünüşte ifade edilebildiği için sıkıntı yaşamıyoruz. E, direkt bu resmi de oluşturabiliyoruz. Bu yüzden buranın kare ya da farklı bir şekil olup olmadığını göstermek için daire ise geldim, dedim ki komutumu seçtim. Bu çizgimle bu çizgimin arasına dedim benim e, center line'ımı oluştur dedim. Yalnız bunda şöyle bir şey var. Şimdi sildim. Diyorum ki bu çizgimle bu çizgimin arasını oluştur. Yapmadı. Sıkıntı değil. Bu şekilde yani en azından komutun nasıl kullanıldığını göstermek istedim. Ben bunu çizim yaparken arkadaşlar yarı yarıya çizmiştim. O yüzden e, ona dikkat edin. Tam çizgi olduğunda e, şu uçları oynattığınızda ikisi de eşit uzaklıkta oluyor. Evet, bu dersimizde merkez çizgilerini oluşturmayı öğrendik. E, bunu da kayıt edelim. E, diyorum ki center line komutları. Hatta komutları. Evet arkadaşlar, bu dersimizde dediğim gibi merkez çizgilerini oluşturmayı öğrendik. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa tekrardan söyleyeyim. gokhan istipli et gmail nokta com'a mail atabilirsiniz. Eğer ki V beş R yirmi bir versiyonundaki Catia programına sahip değilseniz ya benden mailden isteyin arkadaşlar ya da Mustafa Bey'de de e, bu programı ben gönderdim kendisine, ondan da talep edebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.